Devletin deprem önlem adımları göstermelik mi?
Şimdi e, ilk kez bu hükümet döneminde e, yani iki bin beş ve sonrasında e, depremi ön, e, depremin zararlarını azaltma adı altında en çağdaş bir karar alındı. O da kentsel dönüşüm. E, bu kentsel dönüşüm de deprem zararlarını azaltma planıyla ortaya çıktı. Çünkü bundan önceki Türk hükümetlerinin tamamında deprem denildiği zaman sadece afete müdahale, acil müdahale yöntemlerini geliştirmek, onu planlama yönünde devlet bir strateji güdüyordu. Yani deprem olsun, ölenler ölsün, kalanlar bizimdir, ondan sonra gereğini yaparız mantığı egemendi. Ne zamandan? bin dokuz yüz otuz dokuzdan, daha eskiye gitmiyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz hatta iki bin beşe kadar. Şimdi ilk kez bu hükümet yok dedi. Yani afete acil müdahale bu tamam da bunu yapacağız zaten ama önemli olan insanlarımız ölmeden önce biz depreme müdahale etmeliyiz. Deprem zararlarını azaltmalıyız. Bu yaptıkları en doğru şeydi. Bugün dünyada da yapılan tek şey budur. Ülkemizin sorunu çözecek olan da bu İRAP planıdır. Şimdi İRAP planı e, devlet valiliklere, İçişleri Bakanlığı valiliklere talimat verdi. Mesela İstanbul'u örnek alalım. İstanbul Valiliğine de bunu talimatı aldı. İstanbul Valiliği de depremle ilişkili tüm kurum ve kuruluşları bir araya getirerek her birine olası bir depremde ne yapması gerektiğini, ne zaman yapması gerektiğini, nasıl yapması gerektiğini anlattı.
Artı bir dakika.
Ve bunun için de denetim mekanizması kurdu. Ee, ve bu işi sürdürülmesi için de talimatları verdi. Ama gel gör ki uygulamaya koymak mümkün değil. Çünkü arkasında finans yok. Finans olmadığı zaman da bu verilen talimatların yerine getirilmesi pek mümkün değil. O nedenle İRAP topal ördek gibi, yani var güzel, Ülkeyi kurtaracak deprem açısından planlama ama uygulama noktasında handikapı var. Onu yapamıyor. Ben belediye başkanlarıyla konuştum. Sayın Valimizle Yerlikaya'yla da konuştum. Dedim ki bu İRAP aynı zamanda hukuki bir belge. Siz bunu yaptınız, her yere de gönderdiniz, görev verdiniz. Siz devletsiniz. E peki diyelim ki Sarıyer'de hazırlık yapılmadı. Sarıyer'de beş yüz kişi öldü. Sarıyerli, Sar, Sarıyer Belediyesi'ni mahkemeye veremez mi?
Artı bir dakika.
Bak bu belgeye göre sen şunu şunu yapman gerekirken yapmadın. beş yüz kişi öldük, sorumlu sizsiniz diye. Sayın Yerlikaya öyle dedi. Evet bu dedi, yani yerel yöneticileri bağlayan bir belgedir. Hukuki bir belgedir. Ama savunma olarak da belediye başkanları ne diyor? İlçe belediye başkanları iyi güzel bize görev veriyor ama neyle yapacağız? Para yok, pul yok. O nedenle Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün seksen bir ile İRAP'ı gönderip bunları uygulayın dediği zaman illerde bu iş masa başında yapılıyor. Sahaya inilerek bizzat yapılacak durumu yok. Çünkü para gelmiyor. Yeterince para olacak ki sahada siz gerekeni yapacaksınız. Çünkü İRAP'ın içerisinde evlerin güçlendirilmesi, yıkılıp yeniden yapılması da var. Altyapının yapılması da var. E hani para? Yani doğru iş yapıyoruz ama motor yok arkamızda. Benzin yok. Yani o işi götürecek durum yok.
Peki.